Sevgili arkadaşlar, videomuzu üçüncü kez çekiyoruz Koç burcu ile ilgili. Çünkü kamerada bir sıkıntı olduğu için iki kez yükleyemedik. Şimdi tekrardan başlıyoruz. Umarım yükleme başarılabilir. Pandemi dönemi süreci içerisinde herkesin evde kapalı olduğu dönemden dolayı birazcık insanların rahat kalmasından belki doğru düşündüm, belki yanlış düşündüm. Video çekimleri yapmadım. O yüzden de uzun süredir yapmadım çekimlerden dolayı tekrardan video çekimlerime Allah'ın izniyle ve umarım olabiliteliği yüksekçe olan bir durumla itibariyle başlıyorum. Bugün ilk kez size Koç burcu, yükselen Koç, Koç burcu önümüzdeki günlerde neler yaşayacaklarını daha sonradan sizden gelen mesajlar doğrultusunda aklımdaki kişi ve hayatımdaki kişiyle ilgili çekimler yapacağım. Ama öncelikle genel anlatımda 12 burcu tamamladıktan sonra sizlerden gelen şeylerle birlikte tekrar başka şekilde yapacağız. Twitter adresimizi söyler misin çekim arkadaşım Suzan? Neydi çekim?
Ankara Göksu'yla Fal.
Göksu Twitter adresimiz
Yine Ankara Göksu'la Fal Dünyası.
Ankara Göksu ile Fal Dünyası. Instagram adresimiz ise Ankara Göksu Falcı. Bugün bir de Koç burcu ile alakalı olan misafir arkadaşımız da var. Öncelikle falı aldıktan sonra belki ikinci çekimde onun duygu ve düşüncelerini, Koç burcundan etkilenme süreçlerini konuşarak sohbet halinde de yayınlayabiliriz. Allah'ın izniyle de yarın Boğa burcu ile ilgili yapacağız. Boğa burcundan da bir arkadaş yakalarsak onunla da o şekilde devam etmeyi düşünüyorum. Çünkü biraz daha değişik bir şeyler yapmayı istediğim için bu şekilde davranıyorum. Evet arkadaşlar, şimdi dişil olarak dediğimiz, yani dişi koçlar için önümüzdeki günlerde nelerin beklediğini, iş ve aşk hayatıyla ilgili birazcık dokunuşlar yapmaya çalışacağım. Yüreğinizle, gönlünüzle dileyerek yaparsanız belki tutar, onu da söyleyeyim. Azerbaycan'dan da takipçilerimiz var. Oradan videolarınızı yayınlayın, bekliyorum dedikleri için çok teşekkür ederim. Beni takip ettikleri için sevgili arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Koç burçları 4. ayda çok sıkıntılı bir dönem geçirmişler. 5. ayla ilgili bayanlar kendilerini toparlamaya çalıştıkları ama 6. ayın 19'undan itibaren tamamen önlerinde bir şeyleri görebilecekleri bir durum içerisine doğru gitmiş. Enerjileri düşük olduğu için iş hayatlarıyla ilgili, para kazançlarıyla ilgili olumsuz düşünmeye başladıkları için sıkıntı ve problem olduğu bir döneme doğru gidiş yapılıyor diye söyleyeceğim sevgili koç arkadaşlarım. Aynı zamanda şu anda düşündükleri eskiyle ilgili, tekrar barışma yöntemiyle ilgili bir şeylere doğru gidiş yapacaklarında sıkıntı ve problem yaşama ihtimallerinin oldukça yüksek olduğu bir dönem diye gösteriyor. Yani geçmişi son bir haftada fazlasıyla düşüneceğiniz 4. ay ve 5. ayda hayatınızdaki olan kişilerle ilgili düşünce tarzlarına doğru bir yönelişe doğru geçtiğinizde sıkıntıya doğru bir düşme ihtimalinizin var olduğu söylenmekte sevgili koç bayan arkadaşlar için. Bu bunalımı 6. aydan itibaren atacaklar. Yeni başlangıçlar, yeni oluşumlar, yeni gelişimler kendileri için çok daha iyi bir durum içerisine doğru geçecek diye söylüyorum. Para kazancı ve paralardaki kayıplarıyla ilgili olan dönemi bir haftalık kısa bir süre içerisinde toparlayacaklar. Ama öncelikle şu üzerinde, kendi üzerlerinde yeni ay tutulmasıyla birlikte de gerçekleşebilir. Bir burhan oluşmuş. Bunu da üzerlerinden atmaları gerektiğini söylüyorum. Coşkuyla, duygularını biraz daha coşkusal anlamda fazla hissettikleri bir dönemi de yaşayabilirler. Birazcık daha fren yaparak, yani normal hayata kendini ısındırmak ve alıştırmak amacıyla bir şeyler yaparak daha olumlu olabilir diye söyleyeceğim. Mutsuzlukları ve sıkıntıları, özellikle de iş konularıyla ilgili dönemleri 6. aydan itibaren son derece olumlu olarak bir başlangıç içerisine doğru gelecekler. Eski sevgililer tekrar gündeme gelip de karşılarına çıktıklarında sıkıntı yaşama ihtimallerinin oldukça yüksek olduğu bir durum içerisindeler ve bununla ilgili de bir problem yaşayacakları bir dönemece doğru gidecekler diye söylüyorum. Evet sevgili dişil koçlar, yeni başlangıçlara çok alışık olmadığınızı düşünebilirsiniz. Çünkü Mart, Nisan, Mayıs sizin için oldukça zorlu geçmiş bir dönem. Bu bunalımı 6. ayın 8'inden itibaren atmaya başladığınız diyelim. Artık 6. ayın 8'i geçmiş bir durumda yeni başlangıçlara doğru yönelirseniz sizin için çok daha olumlu olabilecek bir durum içerisine doğru geçeceksiniz diye söylüyorum. Evet arkadaşlar, öncelikle bu haftalar önümüzdeki Haziran ayı içerisinde bir şeyleri toparlamak ve tekrardan açılımlarını yapabilmek adına daha olumlu. Bu arada kapı çaldı.
Hareketler içerisine girmeleri gerektiği bir dönemece doğru seri bir şekilde gidiş gibi bir durum içerisindeler. Geçmişe yönelik ailede kardeşler olabilir, çocuklarınız olabilir veya yakın arkadaş, ailesel olarak gördüğünüz kişilerle biraz tartışmalı bir durum içerisine girmiş olabilirsiniz. Özellikle 5. ay ve Haziran'ın ilk haftası artık yavaş yavaş o sıkıntıyı da atlatacağınız bir dönemece doğru seri bir şekilde hareket etme olanağınız var diye söylüyorum. Biraz enerji düşüklüğü yaşıyorsunuz ama bunu çok yakın zamanda atlatacağınız. Ayın 12'sinden itibariyle 17'sine kadar ne yapacağınızla ilgili yoğun bir tempo içerisine, düşünce içerisine girebilirsiniz. Bu sizin biraz enerjinizi düşürecek ama 21'inden sonra, Haziran'ın 21'inden sonra önünüz daha çok açılacak olduğu bir dönemdesiniz. Ufkunuz biraz daha genişleyecek sevgili koç arkadaşlar. Ailesel olarak biraz sıkıntılı ve zor bir dönemden geçtiğiniz için de annenizle veya anne büyüğünüz olarak gördüğünüz ve değerlendirdiğiniz kişiyle de tartışmalarla ilgili olduğunuz bir dönemece giriyorsunuz. Bu tartışmalı sorunları da sıkıntıları da bir an önce atlatma yoluna doğru geçiş yapacaksınız diye söylüyorum sevgili koçlar. Aynı zamanda şöyle söyleyeceğim size, uzun vadede yaşayabileceğiniz yeni aşklar, yeni başlangıçlar gelmiş ya da gelmek üzere yeni olan kişiler bayağı uzun bir süreç içerisinde yaşayacağız. Ama şunu da unutmayın sevgili koçlar, eskilerin size karşı dönüş yapma gibi bir ihtimallerinin oldukça yüksek olduğu bir dönemeçten geçiyorsunuz. Eskiye bit pazarı muhabbeti düşüyor. Lütfen onlarla artık ilginizi kesin. Daha doğrusu ben daha çok kullandığım bir tabir, denenmişin denemesi olmuyor. O yüzden de o size bir beyin kirliliği yaratabilir. Lütfen artık onu özgür bırakın. Hayatınızdan ve aklınızdan tamamen çıkararak hareket edin diye söylüyorum sevgili koç arkadaşlar. Öfkeli olduğunuz, öfke duyduğunuz insanlar bu aralar çoğalabilirse onlarla aranızı düzeltmeye çalışın veya kaçın. Sevgili dişi koçlar, bunlar sizin için bence en önemli öneri, çünkü tartışmak sizin ruh halinizi özellikle ay tutulmasında Neptün'den etkilenmesinden dolayı da sıkıntıya düşeceğiniz bir dönem. Ama Kova burcunun da etkisi altında olacağınızdan dolayı da birazcık daha Sosyalleşme alanına doğru da yönelin derim ben size sevgili arkadaşlar. Aynı şekilde tatil yapma gibi bir düşünceniz yok ama 8. ayın 10'undan sonra sürpriz tatiller olabilir. Böyle yerlere gitmek için hareket edebilirsiniz gibi görünüyor. Evet arkadaşlar, yeni aşklar geliyor, yeni başlangıçlar, tanışma, tanıştırılma yoluyla ilgili bunların da olumlu olabileceği bir dönemece doğru gidiyorsunuz diye söyleyeceğim sevgili dişi bayan koçlar için böyle bir durum içerisine doğru geçiş yapacaksınız. Şimdi ise erkek koçlar ile ilgili bazı şeyleri söylemek istiyorum sevgili arkadaşlar. Erkek koçlarla ilgili 7. ay onların dengeye geliş zamanları. Biraz daha 5. ay ve 6. ay onlar için sancılı geçecek olan bir dönem gibi görünüyor. Yeni başlangıçlar, yeni kararlar, yeni ortaklıklar, eski işlerin iflası doğrultusunda onun sıkıntısından silkelenip yeni başlangıçlara doğru yönelecekleri bir dönem diyor. Bunlar kendileri için oldukça olumlu. Evlilikle ilgili alınan kararları birazcık daha ertelemek zorunda kalacaklar. Çünkü erkek koçlar parayla ilgili mevzularda sıkıntı yarattıkları bir dönemi yaşıyorlar diye bahsediyorum arkadaşlar. Geçmişe yönelik sevgilileriyle ilgili erkek koçlar kavgalı, tartışmalı ve kalp kırıcı oldukları için çok erken hareket etmesinler. Biraz daha zaman geçirerek ama kesinlikle aramayarak, mesaj atmayarak, yani bağlantıyı keserek beklemelerini tavsiye ederim. Ondan sonra karşınızdaki kişinin size karşı bir dönüşü olma ihtimali oldukça yüksek diyor. Ondan sonra da dengenin içerisine gelişiniz. Ekim ayı ile birlikte evlilik kararları alabileceğiniz bir dönem diyor. Mahkemelerle, parayla alakalı olaylarınız varsa olumlu sonuçlanacak sevgili koç erkekler için. Aşk konusunda çok istekli dişi, yani bayan koçlar gibi istekli görünmediğinizi görüyorum. Çünkü yeni başlangıçlar istemediğiniz, eski sevgililerinizin sizi çok fazla yorduğu ve bundan dolayı da birazcık daha kafa dinlemeyi kendi sezginizce de uygun olduğunu düşünüyorsunuz. Evet, bu uygun. 9. aydan itibaren yepyeni başlangıçlara doğru aşksal anlamda geçiş yapabilirsiniz. İşlerinizle ilgili olayları ise çözümleme yolu Haziran 14'ünden itibaren oldukça olumlu geçebilecek olan başlangıçlar içerisine doğru geçişiniz. Aile içerisinde sağlıkla ilgili sıkıntısı yaşayan, özellikle annelerinizin sağlıkla ilgili sıkıntıları var. Biraz ilgilenmeniz gerektiğini görüyorum sevgili koçlar. Aynı şekilde de Psikolojik anlamda yıprandığınız için kendinize biraz şans verin. Bence aşk konusundan ziyade işlerinizle de ilgili olumsuz giden dönemlerden dolayı biraz sıkıntı yaşamışsınız. Bununla ilgili zorlu bir süreçten sonra yeni başlangıçlara Haziran bitiminde Temmuz'la birlikte severek ve isteyerek yaptığınız. Çünkü Koç burcu erkekleri çalıştıkları işlerinde oldukça severek ve isteyerek yaptıkları zaman daha mutlu olduklarını, özellikle yaratıcı davrandıklarını biliyorum. Aynı şekilde çalışmaları gayet muntazam ve düzgün gideceği ama şu var, kendilerine ait projeleri gereksiz ve bu konularla ilgili olmayan kişilerle paylaşmasınlar. Çünkü bu aralar ağırlığa çok açık insanlar, yani bir şeyi anlattığınız zaman olmama ihtimali de oldukça yüksek olduğu için bu konuları kendinize sır olarak saklayın. Sonuçlanmaya doğru en azından gideceği bir dönemeç için. Aynı şekilde kendinizi 8. aydan itibaren oldukça güçlü hissedeceğiniz ve şu anda ikili ya da üçlü projeler, işlerle ilgili uğraşıyorsanız 7. ayın bitimiyle birlikte 8. ayda daha güzel haberlerin gelebileceği bir dönemeçten geçeceksiniz. Aşksal anlamda da çok daha olumlu başlangıçlar içerisine doğru geçiş yapacağınız bir dönemeçtesiniz. Evet arkadaşlar, mahkemelerinizle ilgili bir şeyler varsa çok olumlu sonuçlanacağı bir dönemeç içerisine giriyorsunuz. Bu da sizin için hayırlı olacak. Evet sevgili koç arkadaşlarım, hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Baktığım fallarda önerilere kulak verin. En azından sizin menfaatiniz için olabileceğini düşünerek hareket edin. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın, hoşça bakın. Tekrar yarın görüşmek üzere arkadaşlar. Öpüyorum. Yarın da Boğa burcunu yayınlayacağız sevgili arkadaşlar.